Geldik final bölümüne. Duygusal anlar yaşayacağız. Finali ilk önce konularımızla yapalım. Ondan sonra da videonun sonunda artık veda edeceğiz. Her güzel şeyin bir sonu var. Çevre politikalarıyla başlıyoruz. Bakalım nelerden bahsedeceğiz bu başlık altında diyelim. Neden bir çevrenin politikası olur? Çünkü çevre sorunlarını çözmemiz lazım. Önlemler almamız lazım. O zaman bazı ilkelere bağlı kalmalıyız. O zaman bir politika olmak zorunda. Varsa politikanız zaten sorunlar çözülür. Bunlar hangileri bakacağız ama bakın sorunları çözmek için doğru hamleler yapmak gerekiyor. Güneydoğu Asya'yı biliyorsunuz. Güneydoğu Asya dünyanın en fazla yağış alan yerlerinden bir tanesi mi? Evet. Musonlar var mı? Var. Yaz aylarında bol yağış beraberine getiriyor mu? Evet. Eğimli arazi var mı? Var. Zaten eğimli arazi yüzünden hatırlayın yamaç yağışları oluyordu. Peki buradaki su toprağı aşağı doğru taşırsa erozyon olur mu? Olur. Peki bu da bir çevre sorunu mudur? Evet. Peki insanlar bir çözüm bulmuşlar mı buna? Evet. Ne yapmışlar? Taraçalama. Hani eğim yönüne dik sürüyorsunuz, taraça yapıyorsunuz ve orada da topladığınız sulak alanlar birlikte meriç, pirinç, pirinç, meriç değil ama pirinç yetiştiriyorsunuz. Sonuç olarak doğru hamlelerden bir tanesi. Yani doğru şeyi yaptığınız zaman aslında sorunları çözmüş oluyorsunuz. Çevre politikalarında 4 tane temel ilke vardır. Bunlara bakalım. Ondan sonra ülkelerle ilgili örnekler vereceğim size. Kirleten öder. En etkili yöntemlerden bir tanesi. Diyelim kirletenin ödemesi gerekiyor. Yani çevre politikası için işte harcanan paralar ya da işte bir sorun ortaya çıktıktan sonra çevreye verdiğiniz zararı siz ödüyorsunuz ki ülkelerin birçoğu zaten bu ülkeyi temel almışlar. Bunun örneklerini vereceğim. Bir de ihtiyat, yani ileriyi görme. Yani aslında bir bakıma önlem alma ilkesi diyebiliriz. Yani çok önemli bir proje yapacaksınız. Diyorsunuz ki acaba bu proje sonucunda çevreye ben ne kadar zarar veririm? Bunun bir ölçüm var mı? Aklıma bir şeyler geliyor benim. Çevre etki değerlendirilmesi, ÇED raporu. ÇED raporunu yakın tarihte Türkiye'den bir projeden hatırlıyor olmanız gerekiyor. Nereden? Kanal İstanbul yapılması planlanıyor. Nereye? Bakın şu gördüğünüz alana. Dünyada bunun örneklerini daha önce verdik. Mesela dünyanın genelindeki insanlar için çok önemli dedik. Süveyş kanalı açıldıktan sonra insanlar buradan Ümitburnu dolaşmak zorunda kalmamışlar dedik, değil mi? Hani Süveyş kanalının kendisi evet açılmış. Şu anda doğaya verdiği bir zarar var mı? Var. Hemen söyleyeyim. Kızıldeniz'deki balıkların birçoğu şu anda Akdeniz'de daha rahat geçebiliyor. Şimdi Süveyş olmasaydı geçemeyecekti, doğru mu? O zaman Akdeniz'deki balık popülasyonu bundan etkileniyor mu? Evet. Olumsuz etkileniyor mu? Evet. Birçok farklı balığı Antalya'da Ege kıyılarını artık görmeye başladık. Balon balıklarını falan görüyoruz mesela. Oltanın kendisini yiyor mesela. Bunlar nasıl geldi buraya sorusunun cevabı Süveyş kanalı ile birlikte geldi. Ha, getirildiler, o başka mesele ama sonuç olarak da Süveyş kanalında etkisi var mı burada? Var. Şimdi bir diyoruz ki yine de yararlı diyoruz, değil mi? Şimdi Panama.
Nerede burada? Kuzey ve Güney Amerika arasında. İnsanlar eskiden, çok eskiden Amerika'nın doğusundan batısına doğru deniz yoluyla geçmek için Magellan'dan geçiyordu. Güney Amerika'nın güneyinden geçiyorlardı. Panama işi çözdü. Ama doğaya bir etkisi var mı? Var. Ama sonuçta bir şeye de yarıyor mu? Evet, hani ayak izi hikayesinden de hatırlayın olayı. Şimdi geldik İstanbul'a, Kanal İstanbul'a. Kanal İstanbul yapılacak. Kanal İstanbul'un yapılmasıyla birlikte çevreye verilen zarar ÇED raporuyla birlikte ortaya konuldu. Çok büyük zarar verilmiyor denildi. Ama gerek var mı? İşte soru işareti bu. Doğruya doğru, yanlışa yanlış her zaman diyoruz zaten. Sonuç olarak eğer siz burada bizi yönetenler İstanbul'un geleceği için çok önemli bir projeniz varsa tamam, saygı duyarız bir yere kadar. Ama çevre açısından değerlendiriyorum. Çevre açısından İstanbul Boğazı varken buraya ayrıyeten bir kanalın gereği yok gibi görünüyor. Ama şunu diyorsanız, hani burada deprem olacak, buradaki insanlar işte bu evleri biz yenileyemiyoruz. Ne yapalım? Yeni bir İstanbul kuralım. İşte bu insanları buraya taşıyalım. Burada depremden zarar görecek alanları da ortadan kaldıralım gibi büyük bir proje varsa olabilir. O yüzden yaşayıp görmemiz gerekiyor diyelim ama sonuçta buraya açılacak bir kanalla birlikte illaki etrafı bir zarar durumu olacak mı? Olacak. Konu bütünlüğü içerisinde de bu örneği vermemiz gerekiyor şu anda. Çünkü bununla karşı karşıyayız. Önlem ilkesi, yani çevreye bir zarar verecekse önlem almalıyız. Önemli ilkelerden bir tanesi ve işbirliği. Yani tek başınıza çözemiyorsanız ülke olarak o zaman komşu ülkeyle işbirliği içerisinde olabilirsiniz. İşbirliği ilkesi de çevre politikaları için önemli temel ilkeler içerisinde karşımıza çıkıyor. Şöyle yapalım mı? Ülkelere bakalım. Birkaç tane ülkeden örnek vereyim ben size. Hangi politikalar uyguluyorlar ve ne kadar işe yarıyor? En önemlilerinden bahsedeceğiz. Yeni Zelanda'ya gidelim hep beraber. Nerede? Yine Güneydoğu Asya hattına doğru gidiyoruz. Avustralya'nın güneydoğusundayız. Yani bayağı uzak değil mi? Yeni Zelanda. Yeni Zelanda'nın kendisi burada. Güzel bir ada. Yani dünyadan uzak, biraz kafaları rahat yaşıyor gibi geliyor bana ama <laughs> bilmiyorum. En azından yani çevresel etkilerden Türkiye kadar bence <laughs> etkilenmiyorlardır. Onu net olarak söyleyebiliriz. Ama tabii ki bir ada ülkesiyseniz o zaman muhteşem doğanız var mıdır? Vardır. Bunu da korumanız gerekiyor mu? Evet, 1991 yılında Yeni Zelanda Kaynak Yönetim Yasası belirlenmiş. Ve en önemli durumlardan bir tanesi ne biliyor musunuz? Diyorlar ki kirleten öder. Bakın, kirleten öder. Ve daha da önemli unsurlardan bir tanesi ne biliyor musunuz? Halkı buna dahil ediyorsunuz. Yani evet, ben bir yeri yönetiyorum. Karar verdim, bir politika belirledim. Tamam da halkın bundan haberi var mı? Benimsedi mi? Benimserse sahip çıktı mı? Çıkarsa başarılı olur. Çıkmazsa başarılı olma şansı var mı? Yok. O yüzden özellikle çevre politikası, çevreyi hep beraber kirletiyorsak hep beraber önlem almamız gerekiyor. Aldığınız önlemlerde herkesin ikna olması gerekiyor. Başarılı olanlar böyle yapmışlar. Örnek vermeye devam edelim. Costa Rica.
Çok güzel mekanlardan bir tanesi, bakın görsele ki baktığımız zaman da dünyada en fazla biyoçeşitliliğe sahip olan ülke. Koruma altında gerçekten çok önemli alanlar var. Ulusal parklar, işte biyolojik alanlar vesaire, yaban hayat, ulusal alanları, sığınaklar gerçekten çok önemli güzel alanlardan bir tanesi. Ki Costa Rica'ya hep beraber gidelim. Bu kez neredeyiz? Yine Kuzey ve Güney Amerika arasında bu kez Panama'nın hemen üstündeyiz. Costa Rica nerede? Burada. Yine baktığımız zaman etrafında okyanusları görüyorum. Muhteşem bir doğası elbette olacak. Ama muhteşem doğa var diye bunu korumamak olur mu? Olmaz. Ne yapmak gerekiyor? Bunu korumak gerekiyor ki özellikle Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı 2011 yılında Sürdürülebilir Çevre Programı içerisinde kendilerine bir ödül de verdiler. Yani gerçekten doğayı koruyorsunuz sürdürülebilir şekilde. Yani hani bir kere bir politika belirledim, tamam ben bu ödülü aldım değil. Devamlılığı var ki korunması da gerekiyor. Sonuçta ülke ekonomisi için turizme de ihtiyaç var değil mi? Özellikle bu alanları turizm açısından da daha değerli toplu bir şekilde düzeninin sağlanması gerekiyor diyelim. 30'dan fazla bakın hani yaban hayat koruma alanları gibi, işte ulusal parklar gibi mekanlar olduğunu söyleyebiliriz ki bu da önemli Costa Rica için. Zimbabwe çevre politikası deyince tabii ki ulusal çevre politikasını benimsemişler, tedbirler almışlar ve halkı buna dahil etmişler. Zimbabwe için neredeyiz? Afrika'dayız tabii ki. Zimbabwe'nin kendisi için Afrika'ya doğru geldik ve karşımızda diyoruz. Afrika deyince benim aklıma Ekvator hattı üzerindeki Kongo havzası geliyor. Ama etrafında baktığınız zaman bol yağış var, savan var değil mi? Birçok hayvanın kendisi var. Sadece Zimbabwe'de işte baktığımız zaman Zambiya hattında, Mozambik hattında, Tanzanya hatırlıyorsunuz değil mi? Çok güzel. Bu hatta birçok alan var. Bunların da korunması gerekiyor ve belli yasalarla birlikte koruyorlar. Halkı da buna dahil ediyorlar. Şu görsele bakın. Zimbabwe'den bir görüntü. Müthiş görünüyor değil mi? Bir şelale alanı görüyorsunuz şu anda. Gerçekten hani gezilip görülmesi gereken bence alanlardan bir tanesi. Afrika hattı. Bilmiyorum böyle bir hayaliniz var mı? Her şey hayalle başlıyor. Hayal diyorum bakın. Hayal etmeden bu işler olmaz. İsveç deyince günümüzde çevre sorunu en az. Bakın çevre sorunu en az ama duyarlı en fazla olan ülkelerden bir tanesi İsveç'in kendisi. Şu görsele bakar mısınız? Ha nerede yaşamak istersiniz sorusunun cevabı benim bu köye bırakın. Beni bu köyün yağmurunda yıkasınlar diyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel alanlardan bir tanesi. Ama tabii ki İsveç bu güzelliği böyle bırakmıyor. Bununla ilgili yasalar çıkarıyor. Çevreyi korumak için özellikle karbon salınım vergisi alıyor.
İsveç'in dünya üzerindeki yerini tahmin ediyorsunuz, aslında çok fazla gittik. Özellikle tek tek göstermemin temel sebebi de artık bu harita bilgisi hikayesini çözmüş olmanız gerekiyor. Son videomuza kadar geldi ki İsveç'in kendileri de tam bu gördüğünüz alanda ve diyor ki İsveç'in kendisi karbon salınım yasamız var diyor. Yani diyor ki karbon salınımı yaptığınız zaman bunun diyor vergisini vereceksiniz diyor. Şimdi vergisini alıyor ama aslında bir şeyin önüne geçmiş oluyor. Temiz enerjiye bir şekilde karbon salınımı artıran durumların önüne geçiyorsunuz. Bir de temiz enerjiye geçişin önünü açıyorsunuz. Çevre politikaları içerisinde gerçekten önemli hamlelerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim İsveç'in kendisinin. Hatta bakın 2020-2025 arasında hedefleri de belirlemiş. Bakalım hedeflere. Temiz hava. Temiz hava. Bu karbon salınımının önlenmesiyle ilgili. Sürdürülebilir göl, akarsu ve sulak alan yönetimi. Yani tamam buraları koruyalım ama devamlılığını sağlayalım mantığı var. Ormanları koruyalım, tamam ağaçları satıyoruz ama yenileyelim mantığı var. Çok önemli. Tarım arazilerinde kirliliği önleyelim, erozyona karşı önlem alalım. Verimi de azaltıyor biliyorsunuz erozyon. Ekolojik şehirler kuralım. Yani şehir yaptık ama şehirlerin içerisinde yeşil alanları değerlendirelim. Ve özellikle kirleticilerin önlenmesi, yani zehirli atıkların bertaraf edilmesi ya da doğru depolanması mantığı çok önemli. Hani nükleer santraller için diyoruz ya, işte nükleer atıkların doğru depolanması gerekiyor mantığı var. Atıklar için de aynı şey geçerli. Doğru depolama önemli faaliyetlerden bir tanesi ve küresel iklim değişimi için özellikle çok önemli bu. Önlem alalım. Hani sera gazı salınımını azaltalım. Bununla ilgili hedefler belirlemişler. Bakın çok önemli hedefler değil mi? Hani gelişmenin önemi bambaşka ama iklimi korumak, çevreyi koruma önemi de bambaşka olduğunu net olarak söyleyebiliriz. Güney Kore deyince aklınıza sorunlu bir lider geliyordur muhtemelen. Ama Güney Kore deyince gerçekten 2016 yılında bir yasa çıkardılar ve özellikle eko ürünleri satın alma yasası ile birlikte önemli bir gelişim kaydettiler ve daha da önemlisi temiz enerjiye çok önemli yatırımlar yaptılar. Güney Kore deyince aklınıza bunlar da gelsin. Rüzgar panelleri, güneş panelleri. Bakın fotoğrafa, denizin içerisinde güneş panellerini kuruyorlar. Sadece işte kara içerisinde değil, denizin içerisinde kuruyorsunuz ve çevre dostu teknolojiye yatırım da yapmış oluyorsunuz. Bu da önemli çevre politikalarından bir tanesini ortaya koyuyor aslında diyebiliriz. Yani kısaca ben diyorum ki dünyamızın evet çok güzel alanları var. Mesela İsveç çok önemli güzel bir alan. Afrika'nın kendisi çok önemli bir alan ama yıllarca sömürülmüş, kafalarını kaldıramamışlar ki çevreye baksınlar mantığı var ama yine de yavaş yavaş eğitimin gelişmesiyle birlikte bu hamleleri yapıyorlar. Yeni Zelanda çok güzel ama bunu korumak için hamle yapıyorlar. Costa Rica'nın kendisi için de aynı şeyler geçerli. Çünkü şunun farkındalar. Bu doğal güzellik bize doğa tarafından verilmiş. Biz bunu korumamız gerekiyor. Ne kadar korursak da hem rahat yaşarız. Bakın hem rahat yaşarız. Bir de şöyle bir hikaye var rahat yaşamanın ötesinde. Bundan yararlanırız da.
Hangi açıdan yararlanırız? Ekonomik açıdan, turizm açısından yararlanırız ve bunun parası bize gelir mantığı var. Anlaşılıyor mu? Problem var mı acaba? Unutmayın, kirleten öder. Kirletmeyin. Ödemeyin de ama kirletmeyin de. Zaten bireysel olarak yapacağınız en önemli hamlelerden bir tanesi bu. Şimdi çevresel örgütler var. İsterseniz bir de bunu değerlendirelim sizle birlikte. Bakalım çevresel örgütlerle ilgili nelerden bahsedeceğiz. Yani amaç belli aslında. İşte çevreyi kirleten faaliyetlerin önüne geçmek. Bununla ilgili kurulan örgütler var. Tamam, devletler kendileriyle ilgili yasa yapıyorlar ama her ülke örneğini veremedik değil mi? Buna uyan ve uymayanlar var. O zaman ne yapalım? Çevresel örgütlerle birlikte projeler geliştirelim. İnsanları buna bireysel olarak katkı sağlamasını sağlayalım hikayesi var. Yakından görelim biraz detay ama. 1948 yılında Uluslararası Doğayı Koruma Birliği tarafından özellikle kırmızı liste yayınlanmış. Bakın amaç belli zaten, biyoçeşitliliği korumak vesaire vesaire. Ama özellikle nesli tükenen hayvanları koruma altına alalım. Yani 1948'li yıllarda bu hamlenin yapılması bence çok önemli. Sonra genellikle duyduğunuz Doğal Hayatı Koruma Vakfı 1961 yılında kuruluyor. Amaç zaten belli. Hani biyoçeşitliliği korumak ya da yenilenebilir enerji kaynaklarına geçiş sağlamak. Greenpeace'in kendisi 1971 yılında kuruluyor. Amacı belli, çevreyi korumak ama bunun dışında biliyorsunuz hava kirliliğini önlemek, barışı sağlamak gibi böyle hamleleri olduğunu da söyleyebiliriz ki Greenpeace'i çok fazla duyuyorsunuzdur bence. Birleşmiş Milletler Çevre Programı yapılıyor ki çevreyi korumak için Birleşmiş Milletler'in böyle bir hamle içerisinde olması da bence çok iyi. Ve Avrupa Çevre Ajansı, Avrupa Birliği ve çevresindeki alanları korumak için kurulan önemli alanlardan, ajanslardan, kuruluşlardan bir tanesi olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani tarihsel süreç içerisinde insanların bununla ilgili hamleler yapması da çevreyi korumak için ülkelerin dışında, ülkelerin içerisinde olduğu tabii ki hamleler de var. Bence çok önemli olduğunu söyleyebiliriz. Peki hocam, Türkiye'de neler oluyor? Türkiye'de bu işte kim ilgileniyor? Çevre, Şehircilik ve Orman Bakanlığı. Hani aslında bunun ismi de değişti değil mi? Güncel olarak söylememiz gerekirse. Küresel İklim Değişikliği, Çevre Şehircilik Orman Bakanlığı. O zaman bu işe gerçekten önem verdiğimizde hani tabela olarak da oraya koyduk. İçeriği de geliştirirsek gerçekten çok önemli. Dünya ile birlikte biz de buna çok fazla önem veriyoruz. Vermemiz de gerekiyor. Doğrusu da yapılıyor. Bunu net olarak söyleyeyim. Kültür ve Turizm Bakanlığı ki turizmden çok iyi gelirler elde ediyoruz ki turizm alanlarını banko korumamız gerekiyor ve belediyeler tabii ki bununla ilgili çalışmalara devam ediyorlar. Allah var, birçok belediye bununla ilgili de kültürel alanları korumak, yeşili korumak için de çok önemli hamleler yaptığını net olarak görebiliyoruz. Bu da zaten bizim için çok önemli. Peki sivil toplum kuruluşları var mı? Bunlara yakından bakalım. Türkiye Erozyonla Mücadele Birliği var. Ağaçları ve Doğal Varlıklar Koruma Vakfı temayı biliyorsunuzdur. Birçoğunuz da zaten bununla ilgili çalışmalara katılıyorsunuz, görüyorum ben. Özellikle hani fidan dikme, arkadaşlarınıza hediye etme, böyle çok güzel jestler yapıyorsunuz. Bana da böyle birkaç öğrencim benim adıma X, Y, Z yerlerde işte fidan dikerek bana bunu belgesini göndermişti. Ben çok güzel hediyelerden bir tanesiydi. Hani bu hayatta dikili ağacım var mı? Var. Nerede olur bilmiyorum ama var. <laughs> Bu da önemli bizim için. Türkiye Çevre Eğitim Vakfı Türçev var. Çekül var. Çevre ve Kültür Derneği Koruma ve Tanıtım Vakfı. Doğal Hayat Koruma Derneği ve Deniz Temiz Derneği var Türkiye'de ki bununla ilgili de önemli çalışmalar yapılıyor. Diyelim siz de bireysel olarak tema ile birlikte özellikle çalışıp fidan dikme çalışmalarına katılabilirsiniz. Ya da işte bireysel olarak da aslında evinizin etrafında bir tane ağaç dikerek o küresel iklim değişikliğine karşı bireysel olarak da bir hamlede bulunma durumunuz var. Bunları bence yapıyorsunuzdur. Yapınca da bambaşka oluyor aslında. Gerçekten kendinize ait bir fidan diktiniz mi hiç ağaç? Var mı Mehmet dikili ağacın?
Var.
Var. Nerede var?
Konya'da.
Konya'da var. Hatırlıyor musun yerini?
Tabii.
Her gittiğin zaman ziyaret ediyor musun?
O kadar olmasa da.
O kadar olması da ama Konya'da biraz zor bir coğrafyada bırakmışsın ağacı.
Evet.
<laughs> Ben sık sık ziyaret et, suyla gidersen çok sevineceğini söyleyebilirim yani. Çevre koruma anlaşmaları. Bir de bunların örneklerini verelim size. Bakalım hangi anlaşmalar yapılmış. Belki testlerde karşınıza çıkar mantığıyla veriyoruz. Elinizde olan kitaplardan altını çizerek ilerleyin. Rio, Brezilya'da. Bakalım Rio Dünya Çevre Zirvesi'nde bir anlaşma imzalanıyor 1992 yılında ve tabii ki biyoçeşitliliği korumak temel amaç. 3 temel amaç üzerine kuruluyor tabii bu anlaşmanın kendisi. Biyoçeşitliliği koruma ve sürdürülebilir hale gelmesini sağlama ve kaynakların adil paylaşımı. Bununla ilgili yapılan bir anlaşma var. Çevre koruma anlaşmaları ile ilgili önemli alanlardan bir tanesi. Şimdi bunun içeriğine biraz baktığımız zaman özellikle çölleşmeyle mücadele sözleşmesi var. 195 ülke buna katılıyor. Özellikle Avrupa Birliği de sözleşmeye dahil. Yani çölleşmeyi engellersek aslında bir bakıma sorunları çözüyoruz. Çöl deyince sadece Büyük Sahra aklınıza gelmesin bu arada. Hani dünyanın en büyük çölü nerede? Burada hocam. İşte burayı nasıl engelleyeceğiz ki diye düşünmeyin. Ya da Arabistan'ın çölü ya da Orta Asya'daki çöller gibi düşünmeyin. Baktığımız zaman Avrupa'da ya da Türkiye'de çölleşen alanlarımız var. Konya Karapınar hattının giderek çölleştiğini biliyoruz mesela biz. Ne yaptık mesela? Göksu'nun suyunu aldık. Mavi tünelle birlikte Konya'ya taşıdık. Doğru mu? O zaman ülkeler de benzer şeyleri yapıyorlar ki bu anlaşmalar içerisinde olmaları gerçekten önemli. İklim Değişikliği Çevre Sözleşmesi.
Önemli sözleşmelerden bir tanesi belli zaten, iklim değişikliğini engellemek için yapılıyor ki önemli alanlardan bir tanesi. Yine baktığımız zaman bunun içerisinde sera gazı salımını azaltmak var. Temel unsurlardan bir tanesi bu. CITES diye bir şey duydunuz mu acaba? CITES? Nedir hocam? Nesli tehlike altında olan yaban hayvanlarının uluslararası ticaretiyle ilgili bir sözleşme. Yani havalimanından girişte böyle bir tane valiz açılıyor. İçerisinden timsah çıkıyor mesela. Türkiye'de bununla ilgili haberleri illa görüyorsunuzdur. Güzel bir kuşlar çıkıyor ve küçük canlılar çıkıyor mesela. Bunlar mesela bulundukları doğadan getiriliyorlar, ticareti yapılıyor. Ama bu belli bir sözleşme dahilinde yapılırsa, ki öyle yapılıyor zaten, o zaman doğal hayatı daha fazla koruyabiliriz. Yani Zimbabwe işte tarafında tamam orada bir yasa çıkartılıyor, oradaki doğayı koruyalım mantığı var ama siz de gidip Türkiye'den bunu oradan alıp kaçak bir şekilde Türkiye'ye getirirseniz bir doğal hayatın dışına çıkarmış oluyorsunuz. İki, hayvanları işte fanusların içerisine hapsetmiş oluyorsunuz doğal hayatın dışında. Aslında ona iyilik mi yapıyorsunuz acaba? Yani kocaman bir soru işareti bu. Hayvanları çok severim ben gerçekten. Ama ilk önce doğasında olması gerekiyor. Tabii ki yardıma ihtiyaç varsa yardımcı olalım. Bambaşka bir hikaye ama gidip de işte nesli tükenmekte olan işte vaşak türlerini öldürmeyelim mesela, değil mi? Yani tamam kediye köpeğe belki yardım etmiyorsunuz, tamam etmeyin ama zarar vermeyin en azından. Yani bu da bir koruma. Bireysel olarak yapabileceğiniz şeylerden bir tanesi. Ki çok duyarlı arkadaşlar var gerçekten. Sokak kedileri köpeklerine ben çok görüyorum, mama veriyorlar. Hatta harçlıklarını gidip yatırıp oraya mama verenler falan var biliyorum. Süt alanlar var. Gerçekten güzel, yani bilinçli hale geldiğimizin göstergelerinden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim ki nesli tükenmekte olan hayvanları da ayrıyeten korumamız gerekiyor. 1973 yılında yürürlüğe giren 183 ülke tarafından da kabul edilen CITES. Bu mantıkta ortaya atılan bir sözleşme. Viyana Sözleşmesi'nden bahsetmiştim ki Montreal Protokolünü beraber değerlendirelim. Yani ozondaki seyrelmeyi önlemek için Viyana Sözleşmesi var. O işte ona unsur olan maddeleri engellemek için de Montreal Protokolünün kendisi var. Amaç küresel iklim değişikliği ile ilgili bir hamle yapmak olduğunu söyleyeyim. Bunları duymuş olmanız da sizin için yeterli. Habitat Konferansı Birleşmiş Milletler tarafından uygulanıyor. Amaç kentleşme ve konut ihtiyacı ile ilgili önlem almak. Yani insanlar belli yerlerde sağlıklı, güvenli ve adil yaşayabilsinler. Habitat Konferansı'nın temel noktası bu var. Bir de son olarak Ramsar Sözleşmesi 1971 yılında İran'ın Ramsar şehrinde imzalanıyor. 1975 yılında yürürlüğe giriyor ve Ramsar Sözleşmesi'nde konu olan alanlar Türkiye'de var mı acaba? Var mı? Dünyanın sulak alanlarını korumak istiyor muyuz acaba? Türkiye'de sulak alan var mı? Var. Göçmen kuşlar var mı? Var. Onları koruyalım mı? Koruyalım. Aklınıza neresi geliyor mesela?
Kızılırmak, güzel. Yumurtalık, Akyatan, Göksu Deltası, çok güzel yerler var. İşte Ulubat Gölü, Manyas Gölü. Ama burada en son koruma altına alınan yer Nemrut. Nerede bu Nemrut diye sorarsanız Doğu Anadolu'da. Nemrut volkandan tam tepesinde bir göl var mı? Var. Sulak alan mı? Olay yerindeyiz. Bakalım. Evet, koruma altına alalım mantığıyla birlikte ortaya çıkan yerlerden bir tanesi Ramsar. Dünyanın sulak alanlarını koruma sözleşmesi kapsamında Türkiye'de son koruma altına alan yer Nemrut Volkan Dağı'nın tam kraterinde yer alan Nemrut sulak alanı. Bu da bizim için önemli oluyor, değerli oluyor diyorum ben. Anlaşılıyor mu acaba? Problem var mı acaba? Bahsettiğim bilgileri unutmayın. Unutturmayacağız. Ama lütfen siz de unutmayın. Koskoca mazi gözümde canlandı. Bu stüdyoya girmişim tam 5 ay olmuş. İlk önce TYT, sonra AYT. Gerçekten çok yoğun çalıştık. Bu arada 5 ay içerisinde de yaklaşık 25 tane farklı şehre seminer ve söyleşiye gitmişiz. Bulunduğunuz şehirlere de geldik belki de. Ama şimdiki şu andaki en büyük duam şu olacak. Siz bu videoları izleyeceksiniz. Soruları çözeceksiniz. Bunu unutmayın. Soru çözmen olmaz. Hemen soru bankalarına bu arada. Ondan sonra da işte sınavda güzel puanlar alacaksınız. İstediğiniz üniversiteye, kampüse yerleşeceksiniz. Ondan sonra meslek sahibi olacaksınız. Mesleğinizi çok güzel yapıp bu ülkenin geleceğine değer katacaksınız. Bunu kim yapacak? Siz yapacaksınız. Peki biz sizden ne istiyoruz? Bu videoları niye ücretsiz size gönderiyoruz? Sebebi çok açık. Biz de siz gibiyiz. Yani sizin aranızdan geldik aslında. Mersin Tarsus doğumluyum. Oradan geldim. Şu anda Ankara'da yaşıyorum ama ne yaşadığınızı, hangi zorluklarla karşı karşıya kaldığınızı biliyoruz. O yüzden bu videoların size ücretsiz gelmesinin mantığı oradan geçiyor. Peki bunun karşılığında ne yapacaksınız? Kendinizi geliştireceksiniz, ülke için güzel bir şey yapacaksınız ve bize sadece bir gün yolda karşılaşırsak teşekkür edeceksiniz. Ve kazandığınızı, üniversiteyi kazandığınızı mutlaka bize bildireceksiniz. Yolda sokakta görürsek de, karşılaşırsak da, tanışırsak da ayrıyeten mutlu olacağız. Sizleri seviyoruz. Unutmayın, unutturmayacağız. Ama lütfen sizi unutmayın.